Arkadaşlar günaydın. E, tarama listemizin dördüncü hissesi e, Albaraka Türk Katılım Bankası'nın teknik analiziyle devam ediyoruz. Arkadaşlar Albaraka ile baktığım zaman son bir yılda şöyle diyebiliriz, hatta daha güçlü duruyor. Bu bölgeyi bir direnç haline getirmiş. Burayı kullanamayız. Şurada bir alçalan üçgen diyebileceğimiz üçgen oluşturmuş. Üçgende daralma bu şekilde devam ediyor kıymetli dostlar. Şurası daha güçlü bizim için. Daralma tabii ki Ekim ayına kadar da gidebilir. Şu an için görülen bu şekilde. Ee, baktığımız zaman da yani çok ciddi bir çekilme yaşamış. Yani e, tarama listemizde ama arkadaşlar E M A beşte E M A yirmi yukarı kırmış. E, ama yarınki kapanışta bakmak istiyorum. Eğer yarınki kapanışta E M A beş, E M A yirmiyi aşağı kırar ise şayet takip listemizden çıkar. Çünkü çok güçlü durmuyor arkadaşlar. R S I çok zayıf. M A C D hala al bölgesinde değil, aksine kafasına eğmiş. E, yarınki kapanışı görmek istiyoruz. E, ara dirençlere bir bakalım. Ara dirençlere bir bakalım. Destek dirençlere kısa vadeli dört saatlikte. Yani günlükte çok bir şey çıkmıyor. Kısa vade için pek bir şey, güzel bir şeyler konuşamıyorum. Yani nerelere dikkat ederiz?
bir otuz beş önemli bir direncimiz arkadaşlar. sıfır üç yüz seksen iki önemli bir direncimiz. Bunun üstünde hem E M A beş hem de alçalan e, üçgenimizin e, üst kanalı denk geliyor. bir kırk birler önemli direnç. E, ve buralar test edilebilir. Aşağıda bir yirmi sekiz önemli destek, onun altında e, bir yirmi üç, bir yirmi dörtler e, en büyük destek bölgemiz. E, aşağı ve yukarı yönlü hedefleri bu şekilde kısa vadeli. E, dört saatte şurada bir kırılım var mı diye bakmak istiyorum ama bir kırılım, yani ciddi bir kırılım göremedim. Hatta biraz hassas bakalım. Yani tam bir kırılım diyemeyiz. Dememiz için e, bir mum daha yakması faydalı olacaktır. Bugün izleyelim arkadaşlar. Pazartesi bir izleyelim. Albaraka için ondan sonra daha net konuşuruz. Yorumumuz bu şekilde.